Evet saygıdeğer arkadaşlarım benim, şimdi sizlerle birlikte kombinasyon konusuna bakacağız arkadaşlar. Permütasyon neydi? Sıralamaydı arkadaşlarım. Peki kombinasyon nedir diyecek olursanız arkadaşlar, kombinasyonda seçmedir. Yani ben sorularda arkadaşlarım seçme ile alakalı bir ifadeyle karşılaşıyorsam ne aklıma gelecek arkadaşlar? Kombinasyon konusu aklıma gelecek arkadaşlarım benim, tamam. Burada arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz, bakın n elemanlı bir kümenin r elemanlı alt küme sayısı demek aslında kombinasyonda seçme durumu söz konusu. Ben bunu hesaplarken n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel ile arkadaşlarım ne yapacağım? Hesaplayabileceğim. Şimdi kombinasyonla alakalı arkadaşlarım nerelere dikkat? Birkaç tane özelliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Mesela n'in sıfırlısı bu ne demektir? N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı kaç alt kümesi vardır? Kaç tanedir arkadaşlarım? Bir tanedir. N elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı arkadaşlarım yine bir tane olacaktır. N elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı n'dir arkadaşlar. Burada şunu söyleyeceğiz. N'in r'lisi n'in k'lısına eşitse burada iki durum söz konusu. Ya r k'ya eşittir veya arkadaşlarım benim R ile K'nın toplamı bize ne verecektir arkadaşlarım? N'i verecektir. Tamam. Burada ise son olarak bir özelliğinden bahsedecek olursak n'in sıfırlısı, n'in birlisi tüm alt kümelerinden bahsediyor. Biz kümeler anlatırken tüm alt küme sayısını 2 üzeri n ile bulmuştuk. Demek ki bu toplamın arkadaşlar 2 üzeri n'e eşit olduğunu ne yapabilirim bu durumda? Söyleyebilirim. Tamam. Şimdi arkadaşlarım bu kombinasyon konusuyla alakalı sizlerle birkaç tane örnek çözmeye çalışalım. <clears throat> İlk örneğim. 6 elemanlı bir kümenin en çok 2 elemanlı alt küme sayısı. En çok dediği için 6'nın sıfırlısı artı 6'nın birlisi artı 6'nın ikilisini ne yapabilirim arkadaşlar? Toplayabilirim. Doğru mudur? 6'nın sıfırlısı ne olacaktır? 1 olacak. 6'nın birlisi 6. 6'nın ikilisini hesaplayacak olursak arkadaşlarım bunu da hesaplayalım bakın. 6 çarpı 5 bölü 2 faktöriyel 15. Dolayısıyla arkadaşlarım cevabın ne olduğunu, 22 olduğunu çok rahat bir şekilde ne yapabilirim? Görebilirim. Tamam. Diğer örneğimize bakalım. Bir 6 elemanlı bir kümemiz var. 4 elemanlı alt kümenin kaç tanesi de A bulunur, E bulunmaz demiş. Şimdi 4 elemanlı bir alt küme çizdim arkadaşlarım burada. 4 elemanlı bir alt küme çizdik arkadaşlarım gördüğünüz üzere. Adam ne demiş? A bulunur, E bulunmaz. A'yı getirdim buraya yazdım. Kümeden attık. E'nin de bulunmasını istemiyorum. Onu da attım arkadaşlarım. Geriye kaç eleman kaldı yukarıda? 4. Peki benim arkadaşlarım oluşturmak istediğim alt kümeye kaç eleman lazım? Tabii ki 3 tane eleman lazım. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? 4'ün üçlüsü diyorum. Bu aynı zamanda ne eşit? 4'ün birlisine. O da ne eşittir arkadaşlar? 4'e eşittir. Bu kadar basit. Tamam. Devam edelim bakalım. <clears throat> 8'in birlisi, 8'in ikilisi bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz bir kim eksik? 8'in sıfırlısı eksik. Bunu da eklemiş olsaydım cevap 2 üzeri 8 olurdu. Şu toplam istenen toplama x diyecek olursak 8'in sıfırlısı 1. 1 artı x eşittir. 2 üzeri 8 nedir peki? Evet. 256. 1'i de karşıya atarsam x eşittir 255 olarak ne yapacak arkadaşlarım o zaman? Karşıma çıkacak. Tamam. Güzel. Diğer soruya baktığımızda üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 4 bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edin, permütasyon da var arkadaşlarım, kombinasyon da var. Üçlü permütasyon dediği için şöyle yine 1, 2, 3 eleman çizdim. 4 bulunur demiş, 4'ü getirdim buraya yazdım. Tamam. 4'ü yazınca <coughs> geriye kaldı 4 eleman. Kim kaç tanesi lazım? 2 tanesi lazım. 4'ün ikilisi kaç yaptı? 6. Dikkat edin. 6 tane kombinasyon, yani 6 tane küme oluşturdum. Permütasyondan bahsettiği için bu 3 elemanın kendi arasında yer değiştirmesi de ne yapacaktır? Hesaba girecektir. 6 çarpı 3 faktöriyelden cevabımız 36 olarak ne yapacak arkadaşlar? Karşımıza çıkacak. Tamam. Anlaştık mı burada? Güzel. Devam edecek olursak doğrusal olmayan 10 farklı nokta ile en çok kaç tane üçgen çizilebilir diye bize bir soru sormuş. Arkadaşlarım üçgen için bizim neye ihtiyacımız var? 3 farklı noktaya ihtiyacımız var. Peki 3 farklı noktayı ne yapacağım ben? Şuradaki 10 tane nokta içerisinden seçeceğim. Yani 10'un üçlüsü nedir bu? 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 diyorum. Şu 3 gitti. Şu 2 gitti 4, 12, 120 olarak ne yaptık o zaman? Cevabımızı elde etmiş olduk. Devam edelim. Birbirine paralel olan iki tane doğrumuz var. Üzerinde 10 tane nokta olduğunu görüyorsunuz. <coughs> Kaç üçgen çizilebilir diye soruyor arkadaşlarım bizlere. Burada şunu söylemek mümkün aslında. İki farklı yolla yapabilirsiniz. İster buradan 1, buradan 2 veya buradan 1, buradan 2 seçerek toplayabilirsiniz. Veya da arkadaşlarım tamamından ben ikinci yolu tercih edeceğim. 10'un üçlüsü 10 noktadan 3'ünü seçme işlemi. Eksi doğrusal olan noktalardan 3 tanesini seçersek üçgen oluşturmaz. Mesela şuradaki 3 nokta bir üçgen oluşturmaz. Doğru mu? O yüzden eksi D1 doğrusu üzerindeki üçlüleri seçiyorum. Eksi D2 doğrusu üzerindeki üçlüleri seçiyorum. 6'nın üçlüsü. 10'un üçlüsü 120 idi. 4'ün üçlüsü 4'ün üçlüsü 4. 6'nın üçlüsü de 20. 24 yapacak. Buradan da arkadaşlar cevabı 96 olarak ne yapabilirsiniz o zaman sizler bulabilirsiniz. Devam edecek olursak arkadaşlarım benim. Diğer bir örneğimiz bir şekil sorusu. Yandaki şekilde kaç tane üçgensel bölge vardır demiş arkadaşlar. Üçgensel bölgeleri sayarken neye dikkat edeceğim mesela? İlk başta burada A köşesini bir köşe olarak kabul eden üçgenlere bakalım. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 noktadan herhangi ikisini seçersem bir üçgen oluşacak değil mi?
6'nın ikilisi. Peki böyle kaç tane doğru var? 1, 2, 3, 4 tane çarpı 4 diyorum. Bu şu şekilde arkadaşlarım. Bir köşesi A olan üçgenlerin sayısıdır. 6'nın ikilisi 15 çarpı 4'ten eşittir 60 tane. Peki hocam başka var mı? Tabii ki var. Ama dikkat etmenizi istediğim şey arkadaşlar, B şuradaki üçgenleri saydığım için tekrar saymamak adına B köşesini seçerken bu üçgenleri tarıyorum ki bunları tekrar karıştırmayayım diye. Tamam, saydım çünkü onları biraz önce. O yüzden tekrar saymamak için onları tarayıp kapatıyorum. Şimdi köşesi B olanları sayarım. Burayı saymadım. Niye? Çünkü taradım. Biraz önce saydım çünkü. Sayıyorum şimdi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisi. Peki kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. 5'in ikilisi 10 çarpı 4'ten 40 tane de buradan geldi. Toplamda arkadaşlarım kaç tane olacaktır o zaman? 100 tane üçgensel bölge oluşturabilirsiniz arkadaşlarım. Tamam mıdır? Devam edelim şimdi diğer örneğimize. Diğer örnek bize ne söylemiş arkadaşlar? Şöyle bir bakıyorum. Yukarıdaki şekil birim karelerden oluşmuştur. Buna göre kaç tane dikdörtgen vardır? Kaç tane kare vardır? Arkadaşlarım öncelikle dikdörtgen için ne lazım bana? 2 tane yatay, 2 tane de düşey doğruya ihtiyacım var. Başka herhangi bir şartımız var mı? Dikdörtgende başka bir özel bir şartımız yok. O yüzden dolayı ilk başta kaç tane düşey doğrum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7'nin ikilisi. Kaç tane yatay var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın ikilisi. 7'nin ikilisi ne yapacaktır? 7 çarpı 6 bölü 2'den arkadaşlarım 21. Burası da çarpı 15. Sonuç ne getiriyor arkadaşlarım bana? 315 galiba cevabımız. Doğru mu? Şimdi ikinci soruya baktığınızda, ikinci soruda sorulan ifadeye baktığımda arkadaşlarım kaç farklı kare vardır demiş burada, değil mi? Şimdi bak. Kare için ise arkadaşlar yine iki tane düşey, iki tane yatay doğruya ihtiyacınız olduğu gibi bir de arkadaşlarım tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olması lazım. Kare diyor çünkü adam, doğru mu bize? O yüzden dolayı ilk başta birim karelerden oluşuyor zaten. Kenarı bir birim olan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 5 tane birim kare var. Kenarı bir birim olan kareleri buldum. Şimdi kenarı 2 birim olan kareleri sayıyorum. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Burası 1, 2, 3, 4 olacak çarpı 4. Dikkat edin, birer birer azalıyor arkadaşlarım. O zaman artı 4 çarpı 3 artı bu 3 birim olan karelerin sayısı. 3 çarpı 2 bu kenarı 4 birim olan kareler. Artı 2 çarpı 1 de bu kenarı 5 birim olan karelerin sayısı arkadaşlarım. Toplam kaç tane var peki? 30 artı 20 artı 12 artı 6 artı 2. Dolayısıyla 50, 62, 64, toplamda 70 tane de ne olduğunu arkadaşlarım benim kare olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Tamam, anlaştık mı? Devam edelim bakalım başka nasıl sorularımız var.
Bir kümemiz var arkadaşlar. Kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinin elemanları çarpım pozitiftir? Şimdi 3 tane sayının arkadaşlar çarpımının pozitif olması ne ile mümkündür? Arkadaşlarım ya 3'ü de pozitif olacak veya ikisi negatif, biri pozitif olacak, değil mi? Başka bir ihtimal var mı? Üçünde negatif olması durumunda pozitif olma imkanı var mı? Yok. O yüzden dolayı iki farklı durum olduğu için 1, 2, 3. İlk başta bunu hesaplayacağım. Artı bir de ikinci bir durum olduğu için bir de bunu aldım. Öncelikle iki tane negatif sayı seçiyorum. 4'ün ikilisi, bakın dikkat edin. Yanına bir tane pozitif seçiyorum. Pozitif sayılar 1, 2, 3. 3'ün birlisi. Dikkat edin, sıfıra dokunmuyorum. Çünkü arkadaşlar sıfır nötr bir sayıdır. O yüzden sıfıra dokunmuyorum. Veya ne demiştik? Hepsini pozitif seçeceğiz. 3'ün üçlüsü, bu kadar basit. 6 kere 3 18, bir daha 19 olarak ne yapacağız mesela arkadaşlarım? Burada da cevabı bulmuş olacağız. Tamam. Anlaştık mı? Devam edelim hadi. Kümesinin elemanlarıyla x küçüktür y küçüktür z koşulunu sağlayan kaç farklı x, y, z 3 basamaklı sayısı yazılabilir? <clears throat> Arkadaşlarım benim dikkat etmenizi istediğim nokta nedir bakın burada. Şimdi x, y, z 3 basamaklı sayısı yazılabileceğini sormuş değil mi adam bize? Öncelikle arkadaşlar dikkat etmenizi istediğim şey burada ne olacaktır? 3 elemanlı bir 3 basamaklı bir sayı yazacaksam benim kaç tane sayıya ihtiyacım var? 3, değil mi? Peki A kümesinden seçmiş olduğum herhangi 3 tane eleman. Mesela 4, 5, 6. 4, 5, 6 ile kaç tane eleman, kaç tane sayı yazabilirsiniz? Bu şartı sağlayacak ama dikkat edin. 4 buraya gelir, 5 buraya gelir, 6 buraya gelir. Başka bir ihtimal var mı? Yok. O zaman ben bu küme içerisinden hangi üçlüyü alırsam alayım sadece bir tane sayı yazabiliyorum. Doğru mudur? O zaman 8'in üçlüsü çarpı 1 diyeceğim. Eğer 2 tane yazsaydım, yazabilseydim çarpı 2 derdim. 3 tane yazabilseydim çarpı 3 derdim. Değil mi? O yüzden dolayı. 8'in üçlüsü çarpı 1 yani 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyel 6 idi zaten. 56 tane arkadaşlar 3 basamaklı sayı yazılabildiğini ne yaptık o zaman? Söylemiş olduk. Tamam. Diğer örneğimize bakalım hemen. 10 kişinin bulunduğu bir toplulukta 4 kişi İzmir'e, 6 kişi Antalya'ya kaç farklı şekilde yolculuk yapabilir? Şimdi arkadaşlarım burada dikkat etmenizi istediğim, önce İzmir'e veya Antalya'ya gidip gitmemesi önemli değil. Burada özellikle arkadaşlarım dikkat etmeniz gereken şey kişileri seçiyorsunuz. Bakın nereye gittiği önemli değil bunların. Tamam mıdır? Antalya'ya mı İzmir'e gittiği önemli değil. Eğer bir şart koysaydı işte Ahmet İzmir'e, Mehmet Antalya'ya gitmek şartıyla deseydi o zaman farklı düşünecektik. Ahmet'i İzmir'e, işte Mehmet işte Antalya'ya koyup ondan sonra seçim yapacaktık. Ama burada herhangi bir seçim yok. Şart yok daha doğrusu. Ne yapacağım? İster önce İzmir'le başlayın, Antalya'ya başlayın, hiç fark etmez. Çünkü kimin nereye gittiği önemli değil. Mesela 10 kişiden arkadaşlarım 4'ünü nereye gönderdim? İzmir'e gönderdim. Çarpı süreç devam ediyor çünkü. Geriye kaç kişi kaldı zaten? 6 kişi kaldı. 6'nın 6'sında ne yapıyorum? Antalya'ya gönderiyorum. Doğru mu arkadaşlar? 6'nın 6'sı zaten 1. Bu da 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 4 faktöriyel. O da 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. He? 4 sadeleştirdim 2. Sadeleştirdim arkadaşlar 3. Şu ikiler de gitti mi? Buradan ne yapacaktır? 3 kere 7 21. 10 ile çarparsam 210 farklı şekilde arkadaşlar bu yolculuğun yapılabileceğini ne yapabilirsiniz sizler? Hesaplayabilirsiniz. Tamam. Anlaştık mı arkadaşlarım? Şimdi sizlerden şunu istiyorum. Kaynağınızdaki kitaptaki arkadaşlar bu örnekleri çözmenizi ve ardından arkadaşlar bu konuyu iyi bir şekilde pekiştirmenizi istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu çok önemli bir konudur. Konunun bir parçasıdır daha doğrusu. Permütasyon, kombinasyon, olasılık bir arkadaşlarım bütündür. Bu bütünle alakalı arkadaşlar hemen hemen her yıl soru geliyor. Tamam. ÖSYM seviyor arkadaşlarım bunu. O yüzden mümkün mertebe sizlerin dikkatli bir şekilde bu konuyu irdelemenizi istiyorum. Tamam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.